Biz uzun uzun Sait ablamla vururuz bir de bir diyoruz, bir tek şuramız değer. Alta hiç el vurmayız.
Kendi yapışır diyorsun.
Böyle.
Genç küçük mu olursunuz? Ya.
Yok, böyle upuzun olur bizimki, sizinki küçük.
Bizim Samiye de büyük olur.
Böyle şöyle itip de şıp diye yapışıverir.
Samiye duramadın mı?
Ya bu kadın alta doğru, biz vurmayız alta elimiz. Sadece şurası değer bize.
O zaman yanmaz da.
Böyle şıp diye yapışır, yapışır gelir ama.
Doğru.
Biz kaynanamızdan böyle belledik. Sen de kaynanandan şöyle bellemiş.
Yo, ben kaynanamdan, ben de kaynanamın evine gittim de her şeyi biliyordum. Küçüktüm ama her şeyi de biliyordum.
Ben yapmadım, ne yalan söyleyeyim.
Ekmeği de giderdim, hamuru da yoğurdum, inağı da sardım, küçüktüm, küçüktüm ama her şeyi yapardım.
Ben özel idim. Anam hiç yaptırmadı bana.
Bizim anam yaptırırdı.
Vallahi yapmadım zaten diyor.
Ya benim anam yaptırırdı.
Buraya gelince de bilemedim. Bayağı bir erici arkacı gördük.
Ben hamuru da yoğurdum, ekmeği de vururdum. Vururdum ben.
Ya yine çıktı o kadar, gördün mü?
Bu da küçücükten okuldan çıkarken neyse gelirdi, küçük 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 ekmeği vuru giderdi.
Yani.
Erkan abi tanıtsan ya. Çekemiyorum da.
İş çoğu da anam yalnızdı. Gece yıldızlar var, kalkar tandır yakardık, onlar hamur yoğurur.
Eskinin karları öyleydi. Benim anam da yalnız olurdu.
Hep karların işi çoğdu, sen de anamın değil de işte seninki.